Kenan Işık kardeşimiz bilgisiyle, birikimiyle, duruşuyla, ahlakıyla böyle bir sanatçımız idi.
iki bin on dört yılında geçirdiği beyin kanaması sonucu komaya giren ve önceki gün hayatını kaybeden usta oyuncu Kenan Işık Ankara'da düzenlenen cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Eşi Beril Işık eşinin tabutuna cenaze aracına konulduktan sonra son kez dokunarak güle güle diyerek veda etti. Bu sözleri yürekleri sızlattı. on yıl önce yirmi bir Mart iki bin on dörtte düşerek beyin kanaması geçiren o tarihten bu yana komada olan ünlü oyuncu ve sunucu Kenan Işık iki gün önce yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. Işık'ın naaşı İstanbul'da düzenlenen törenin ardından Ankara'ya getirildi. Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Törene Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı, Ankara Valisi Vasip Şahin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile Işık ailesi ve çok sayıda vatandaş katıldı. Cenaze namazı öncesi Kenan Işık'ın eşi Beril Işık, oğulları Ahmet ve Mehmet Işık taziyeleri kabul etti. Kenan Işık'ın sağlığında göremeyen torunu Doruk Işık cenazede dedesinin fotoğrafını taşıdı. Işık'ın Türk bayrağına sarılı naaşı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından Karşıyaka mezarlığına götürüldü. Tamer Karadağlı Kenan Işık çok önemli bir kayıp. Hem sahne üstünde hem de ekran önünde aynı zamanda çok önemli bir yazar ve yönetmendi. Sadece tiyatro oyuncusu değildi. Tiyatro insanıydı. Acımız büyük, kaybımız büyük dedi. Dedesinin fotoğrafını taşıyan Doruk Işık hepimiz üzgünüz. Çabaladı ama ne yazık ki kaybettik dedi. Kenan Işık'ın eşi Beril Işık, defnin Ankara'da olmasının ailesinin isteği olduğunu belirtti. Beril Işık eşinin tabutuna cenaze aracına konulduktan sonra son kez dokunarak güle güle dedi. Kenan Işık'ın cenazesi Karşıyaka mezarlığına defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.